Tamam. Rıza Ünsal ve vekili müdafi ayağa kalksın. Kürsüye gelin.
Muhterem Reis Bey, eski Demokrat Parti mebusu Rıza Ünsal'ın mebusluk sıfatını kullanarak Keriman Kızıltan adındaki şarkıcıya maddi ve manevi destek sağladığı savcılık makamı tarafından belgelenmiştir. Bu belge Rıza Ünsal'ın nüfuzunu kullanarak plak şirketi üzerinde baskı kurduğunu, hatta daha ileri giderek menfaat temin ettiğini göstermektedir.
Sözünü ettiğiniz vesika hakkında müdafaanın ve müvekkilimin herhangi bir bilgisi yoktur. Ne mahiyette bir vesika olduğu da bilinmiyor. Müdafaa haklarımızın korunması için önce vesikanın incelenmek üzere tarafımıza verilmesini istiyor, sonra da bu mesnetsiz suçlama hakkında müdafaa yapabilmek için mehil talep ediyoruz.
Bu kadar zamanımız yok avukat bey. Müvekkiliniz sorularımıza cevap verecek. Devam edin.
Keriman Kızıltan adındaki şarkıcıya yardım ettiğiniz doğru mu?
Doğru.
Bu mevzuda devletin imkanlarını kullandınız mı?
Hayır, kullanmadım.
Kendisine bir plak çıkarmak için plak şirketine mebus olduğunuzu söylediniz mi? Yani nüfuzunuzu kullandınız mı?
Hayır, kullanmadım. Mebus olduğumu zaten biliyorlardı. Ben sadece arkadaşıma yardım etmek istemiştim. Kabiliyeti varsa plak yapın dedim. Onlar da yaptılar.
Muhterem Başkanım, plak şirketi müdürü ve sahibi zaten sanıktırlar. Aynı iddianameyle yargılanmaktadırlar.
Günaydın Halime.
İddianamede müşterek suçu ispatlayan bütün bilgi ve belgeler belirtilmiştir.
Günaydın Ahmet Bey.
Rıza Ünsal suçlamaları reddediyor. Şahidiniz var mı?
Evet Sayın Başkanım. Şahit olarak Keriman Kızıltan'ı dinletmek istiyoruz.
Savcı Bey sorularına geçmeden önce isminizi söyleyin.
Keriman Kızıltan.
Rıza Ünsal, yerinize oturun.
Rıza Ünsal'ı nereden tanıyorsunuz?
Beni dinlemek üzere çalıştığım yere gelmişti, orada tanıştık. Rıza Bey bana sadece yol gösterdi.
Kim bu kadın?
Bu işle ilgili birkaç arkadaşıyla tanıştırdı,
Adını ilk defa duyuyorum.
Ben de.
o kadar. Sohbetimiz esnasında ne işle iştigal ettiğini sormam
Ne işi var ki mahkemede acaba?
Dur dur, anlarız şimdi.
münasebetiyle kendisinden öğrendim. Kendilerinden hiçbir maddi yardım almadım. Meslek hayatımda yol alabilmek için bazı mevzularda kendisine danıştım. Mesele bundan ibarettir.
Ona bir mektup yazdınız. Kimin aracılığıyla yolladınız? Çünkü normal posta kaydıyla gelmediğini biliyoruz.
Yassıada'ya geçen bir mahkum yakınından rica ettim. Götürmeyi kabul etti. İsmini hatırlamıyorum.
Münasebetinizin platonik seviyede kalmadığı hemen anlaşılıyor. Sanık isteklerini karşılamanız için sizi zorluyor muydu?
Sayın Savcı, lütfen soracağınız sorularda hem benim hem de ihtilalin haysiyetine saygı gösteren bir üslup kullanınız. Bu konuda hiçbir suçu olmayan bir insanı benim üzerimden kirletmeye hakkınız yok.
Muhterem başkanım, şahit haddini aşıyor.
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Yoksa atarım seni dışarı.
Muhterem Reis Bey, savcı da haddini aşıyor. Hem vesikanın ne olduğunu tetkik etmekten mahrumuz, hem de savcının mesnetsiz suç isnadı karşısında savunmasız bırakılıyoruz. Şahidi duruşmaya çağıran sizsiniz ama şahidin söylediklerine saygı göstermiyorsunuz. Ya adil bir şahide tahammülünüz yok ya da haksızlığınızın teşhir edilmesinden korkuyorsunuz.
Savcıya saygılı olunuz. Bu mahkeme avukatların laf cambazlığını kaldırmaz.
Yoksa ikinizi de tutuklarım.
Peki bu mevzuda malumatın var mıydı?
Hı hı. Tesadüfen öğrenmiştim. Rezillik çıkmasın diye görmezden geldim.
Bunu yaşarken rezillik çıkmasın diye mi düşündün? Eniştemle konuşacaktın abla. Senin muhatabın oydu.
Böyle bir mevzu karı koca arasında konuşulursa artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz Mehmet. Nasıl bu şekilde yüz göz olurdum Rıza'yla?
Bunun hesabını sormadan nasıl yaşarsın abla? Bu yükü ömür boyu tek başına nasıl taşırsın?
Zaten kaldıramıyorum artık, çok zor.
Bu konunun ortaya çıkması babam için kötü oldu değil mi dayı?
Çok kötü oldu Yasemin. Eniştem zaten ilk konuşmasında Salim Başol'u lüzumundan fazla kızdırmıştı.
Memur bey, bu kadar tedbir gerekiyor mu sahiden?
Bu mevzuda kesin talimat aldık efendim.
Suikastten mi korkuyorlar?
Zannediyorum ki öyle.
Tabii kimseyle görüşmemizi de istemiyorlar. Doğru yapıyorlar.
Sabah sizi alırım savcı bey.
Sağ ol. Hayırlı geceler.
Size de efendim.
Ah! Haber vermedin.
Biz de beklemiyorduk. Bir günlük izin verdiler.
Abi, bu ne güzel sürpriz.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Defne yattı mı?
Evet ama seni kaçırmak istemez. Gidip uyandırayım.
Bırak uyusun çocuk Selma. Sabah görürüm.
Yorgun görünüyorsun hayatım.
Yorgunum evet. Zor bir gündü. Bugün Yassıada saatini dinlediniz mi?
Evet. Ve çok şaşırdık.
Ben oradaydım ya zaten.
Sen dinledin mi Ahmet?
Evet baba.
O vakit ucuz kurtulduğunun farkındasındır. Keriman hanımefendi ile Rıza arasında mektuplaşmayı bizim Ahmet sağlıyormuş. Allah'tan kadın dikkatli konuştu da ismini vermedi.
İsmimi verebilirdi baba. Benim için mahsuru yoktu.
Ama benim için vardı. Senin benim ne vaziyete düşeceğim hiç aklına geliyor mu?
Bana bu sorgulamanın mutlaka gerekli olduğunu sakın söyleme baba. Bu bir adalet arayışı değil. İçinizde yıllarca birikmiş bir intikamın alınışı gibiydi. Ne gelecek vaat eden genç bir sanatçının haysiyeti, ne de eski bir arkadaşın hususi hayatının mahremiyeti sizi bundan vazgeçirebildi. Rıza amcaya kesilecek cezayı, onun ailesine verdiğin zararı hiç düşündün mü?
Ahmet babanla nasıl böyle konuşabiliyorsun?
Konuyu baba oğul gibi değil, İki hukukçu gibi tartışıyoruz anne. Adaletin mevzu bahis olduğu yerde kimseye taviz vermemeyi bana kendisi öğretmişti. Ve sen de adalet duygumun yüksekliği nedeniyle hukukçu olmamı istemiştin.
Sen benim önüme gelen bir deliyle hasır alt etmemi mi istiyorsun? Sen ne söylediğinin farkında mısın?
İzin gününü münakaşayla geçirmeni istemiyorum baba. Onun için müsaadenizi istiyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.